Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda altın ve gümüş, ons altın ve ons gümüş teknik analizlerini paylaşacağım. Geçen hafta yön aşağı demiştim ve ons altında %2,77, ons gümüşte de 7,60 civarında düşüş görüldü geçtiğimiz hafta itibarıyla. Ve ons gümüşe baktığımız zaman ons gümüşte arkadaşlar 22 dolar, yani yatay hareket bandımızın desteği buraya yukarıdan yaklaşıyoruz. Burada tutunmasını bekliyorum ons gümüşün ve tutunup yukarı dönmesini hatta bekliyorum. 22 dolar desteği gerçekten güçlü bir destek. Göstergelerimize bakalım. Gördüğünüz gibi RSI'lar kendi desteklerini aşağı doğru kırmışlardı ve olumsuz konum düşük değerlerdeler. 14 günlük RSI aşırı satım bölgesine girmiş durumda. Zafiyet, zayıflık var burada. Stokastik slow aşırı satım bölgesinde bayağı düşük değerlerde 4 seviyelerinde ve MACD baktığımız zaman hem MACD az hem MACD ikisinde de onaylı sat alma sinyalleri var arkadaşlar. Ve bu gevşeme 26 dolardan beri devam ediyor arkadaşlar. 26 dolardan 22 dolarlara geldik. %15, %20 civarında bir düşüş. Öyleyse Ichimoku'ya bakalım. Ichimoku'ya bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ichimoku'da bulut kırmızıya döndü. Fiyat bulutun altında ve bayağı uzaklaşmış durumda. Chikou Span hem bulutun hem fiyatın altında. Şu bölgede Tenkan-sen Kijun-sen'i yukarıdan aşağı bulutun içinde kesti. Bu arkadaşlar bulutun içinde bir kesiş olduğu için orta güçlü bir sat sinyalidir. Dolayısıyla Ichimoku ons gümüş için düşüşün devamı yönünde oy kullanıyor arkadaşlar. Ve bu bölgede arkadaşlar baktığımız zaman şöyle momentuma bakın, şurada momentumun önce şuraya yaklaşırken arkadaşlar biraz momentumda kayıp olduğunu, momentumun azaldığını, fakat haftanın son günü itibarıyla momentumda gene artış olduğunu görüyoruz. Bu dikkat çekici. Dolayısıyla önümüzdeki haftanın ilk günlerine dikkat edeceğiz. Yön aşağı 22 dolar desteğinde tutunmasını bekliyoruz. Çarşamba günkü FED kararları çok önemli tabii ki. Enflasyonist bir ortama giriyorsak altın ve gümüş kıymetli madenlerin sepetlerde yer alması lazım. Öyleyse 22 dolar desteğinin kırılmasını beklemiyorum. Ve arkadaşlar ons altın, gördüğünüz gibi ons altın gümüşe nazaran çok daha az bir değer kaybı yaşadı ve 144 emasında tutundu. Grafiğimiz günlük. Şu da 144 günlük EMA arkadaşlar. Hatta tutundu ve buradan yukarıya doğru döndü ve kapanış 1900 civarından gerçekleşmiş oldu. Hemen göstergelere bakalım. Arkadaşlar bakın 14 ve 28 günlük RSI'lar kendi desteklerini aşağı doğru kırdılar. Geldikleri seviye Arkadaşlar bakın 14 günlüğün geldiği seviye 40'ın biraz altı ve hem 14 hem 28 günlük W'yi yaptı. Şu anda tepeleri daha aşağıda oluşuyor ama biliyorsunuz bu W'ler özellikle 50'nin altında böyle düşük değerlerde olursa dönüş sinyalidir. Bakalım dönüş sinyali olarak gerçekleşecek mi? Stokastik Slow'a bakalım. Bakın arkadaşlar burada da gene bir başka sinyal görüyoruz. Stokastik Slow aşırı satım bölgesinde trigger'in üzerine çıktı. Stokastik Slow'un burada trigger'in üzerine çıkması buranın geç alım yeri olduğunu bize gösterecek arkadaşlar. Yani yükseliş trendindeki bir alım yeri. Ve MACD'ye bakalım. Hem MACD aslan hem de MACD'den arkadaşlar onaylı sat alma sinyalleri var. Ama MACD 26-12 periyot olduğu için arkadaşlar sinyalleri nispeten biraz daha geç gelir. Burada da MACD asın kafasını yukarı doğru çevirmesi dikkatimizi çekiyor. Teknik olarak burada söyleyeceğimiz konu arkadaşlar 200 EMA önemli bir destek seviyesi. 200 EMA'nın altında, ons altında stop olmayı düşünmek lazım. 1857'ye karşılık geliyor. Hatta risk sevmeyen yatırımcı 1870'lere de çekebilir stop seviyesini. Burada yönün yukarı olmasını bekliyoruz. Ama FED kararları çok önemli arkadaşlar. Bu ara gerçekten ekonomi tarihinde bayağı ilginç gelişimler yaşanıyor. Dolar endeksi, euro dolar paritesi ve 10 yıllıklar, Amerikan 10 yıllıkları ile altının arasındaki negatif korelasyon pozitif korelasyona dönüyor. Bayağı ilginç. Hadi bir de onlara bakalım. Bakın arkadaşlar bu grafik Amerikan 10 yıllıkları sarı renkli olan ve kırmızı renkli olan dolar ons altın. Ve ikisinin arasında bir negatif korelasyon var. Nasıl bir negatif korelasyon? Bakın şöyle yaptığımız zaman ne kadar büyütürsek büyütelim, grafiğin periyoduyla ne kadar oynarsak oynayalım sürekli olarak aralarda bu şekilde boşluklar kalıyor. Yani ons altın yükselirken Amerikan 10 yıllıkları düşüyor veya Amerikan 10 yıllıkları yükselirken ons altın düşüyor. Bakın burada da aynı olay var. Dolayısıyla bu bir negatif korelasyon. Fakat son tarafa bir daha yaklaşalım. Bakın burada da gene negatif korelasyon devam ediyor. 10 yıllıklar yükselirken ons altın düşüyor. 10 yıllıklar düşerken ons altın yükseliyor. Aynı olay burada devam ediyor. Fakat şu bölgeden itibaren ilginç bir şekilde bakın 2021'in burası yaz ayları arkadaşlar.
Buradan itibaren 10 yıllıklarda yükseliyor, ons altında yükseliyor. Ve bakın burada artık negatif korelasyon bir pozitif korelasyona döndü. Amerikan 10 yıllıklarında faiz artışı bekleniyor. Dolayısıyla yön yukarı. Enflasyonist ortama giriyoruz. Enflasyonist ortamda kıymetli madenler güzel bir yatırım aracıdır. Portföylerde mutlaka bulundurulur. Öyleyse onların da yükselmeye başlaması, yatay hareketi sonlandırması bekleniyor. Öyleyse buradaki pozitif korelasyonun da devam etmesini ve geçmiş yıllardaki negatif korelasyonun yerini pozitif korelasyona bırakmasına şaşırmamak gerek. Evet arkadaşlar, beklentim ons altında yönün yukarı olduğu yatay yukarı doğru bekliyorum. Yatay hareket bandının direncini kırdığında, 2075 doları kırdığında hedef yükselişin hedefi 2475 dolar olacak. 1675-2075 bandında ons altın için yatay hareket ettiğini söyleyebiliriz. 1800 ve 1900 dolar seviyelerinde ara dirençlerimiz var. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.